Model, güzellik kraliçesi, ajans sahibi, üçüz annesi, anaokulu zinciri sahibi Neşe Erberk, on parmağında on marifet olan bir isim. 14 Ekim 1964'te İstanbul Üsküdar'da Sedat Gülşen çiftinin ikinci çocuğu olarak doğdu. Babası mimar, annesi ev hanımıydı. Cengiz adında bir de abisi vardı. Rumeli göçmeni ailesinden anneannesinin renkli gözlerini almıştı. Erberk, Robert Kolej'de ortaokul ve lise eğitimini tamamladı. Çok sosyal bir çocuk değildi. Bu arada Profilo'da 2 yıl, Eczacıbaşı Yıldız takımlarında 1 yıl kadar voleybol oynadı. Lise son sınıfta mankenlik yapmaya başlamıştı. Zeki Triko'da. Bu da bir hevesle başlamıştı aslında. Annesi onu bir defileye götürmüştü. Podyumda o devrin ustaları Merih Akalın, Hülya Yiğitalp vardı. Bir mankenlik ilanı gördükten sonra başvurmak, sadece denemek istedi. Çok heyecanlıydı ama güzelliğiyle dikkat çeken Erberk seçildi ve mankenliğe başladı. Aynı dönemlerde üniversite hayatı da başlıyordu. Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümünü kazandı. Sadece güzel değil, aynı zamanda zeki ve çalışkandı da. Okulu kazandığı sıralarda Vizon dergisi Bayan Vizon yarışması düzenliyordu. Orada kazanan ilk üç o zamanın en önemli defilelerinden Vizon Şov'a çıkma hakkı kazanıyordu. Orada birinci oldu. 1982 yılında Bayan Vizon seçildi ve bir sonraki yıl Türkiye Güzeli oldu. Bu onun için annesinin hayalinden öte bir şey değildi. Çok sakin, annesinin sözünden çıkmayan bir kızdı. Annesi de modayla oldukça ilgiliydi. Neşe Erberk'in dedesi çok tutucu bir babaydı. Bu sebeple Erberk'in annesi bu alanlara heves etse de babasından çekindiği için sürdürememişti. Aslında Neşe Erberk'in böyle hayalleri yoktu. Robert Kolej, ardından Boğaziçi Üniversitesi. Şov dünyasında bu kadar eğitimli insan çok azdı. Podyumlarda yürürken bir yanda yanında ders notları oluyordu. Bu renkli dünyaya neden girdiğini Sabah'a verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. Zaten öğrenciyken güzellik yarışmalarına katıldığım için "Aa ne işi var" diye herkes şok geçirmişti. Ben annemin bir projesiyim. Onun hayalleriydi. Güzellik yarışmasıydı, mankenlikti. Benim hiç öyle hayallerim yoktu. Voleybol oynuyordum. Sporcu öğrenci olarak mezun olup sonra iş kadını olmak istiyordum. Annem bunları zaten yapacaksın ama ben bir de güzelliğini tescillemeni istiyorum demişti. Resmen görev aşkıyla gittim ve güzellik yarışmalarını kazandım.
Neşe Erberk 1984 yılındaysa Avrupa Güzeli seçildi. Bu yarışma onun için çok daha farklı anlamlar taşıyordu. Zira burada kendisini değil, ülkesini temsil ediyordu. Üstelik Türk kadınının eğitim alıp almadığı, yarışmalara katılıp katılamadığı, mayo giyip giyemediği bile Avrupa'da merak konusuydu. Bu yüzden ülkesini en iyi şekilde temsil etmek için elinden geleni yaptı. Ondan bir yıl önce Nazlı Deniz Kuruoğlu Avrupa'da birinci seçilmişti. 2 sene üst üste Türkiye'yi seçmezler diye düşünüyordu ama öyle olmadı. Avrupa'da bizi o kadar mükemmel temsil etmişti ki birinci seçildi. Miss Türkiye diye ilan edildiğinde tacını ağlayarak takmıştı. Şöhret pek çok insan için hayal olsa da Neşe Erberk o ruhta bir insan değildi. Okuluna devam etti. Mezuniyetin ardından 1987 yılında kendi adını taşıyan Kast ve Mankenlik Ajansı'nı kurdu. Daha 23-24 yaşlarında genç ve güzel bir kadındı. Çok daha hızlı başarı elde edebileceği yollar varken o iş kadını olmayı seçti. Başlangıçta Erberk Kast Prodüksiyon olarak faaliyet gösteren ajansı, daha sonra Neşe Erberk Model Ajansı Tanıtım ve Organizasyon olarak isim değişikliği yaptı. Kendi adını verdiği mankenlik ajansını kurarak podyumlara yeni yüzler kazandırdı. Kıvanç Tatlıtuğ, Pınar Altuğ, Şebnem Özinal, Sinem Kobal, Deniz Akkaya, Özge Özpirinççi, Tuğba Ünsal bu isimlerden sadece bazıları. 1997 yılından itibaren mankenliği bıraktı. Bu arada 1990'da Yakup Erden'le nikah masasına oturdu. Ancak bu evlilik boşanmayla sonuçlandı. 1999'da Ayk Gürdikyan'la evlendi. 9 yıl süren bu evlilikten üçüz kızları Alin, Selin ve Lara dünyaya geldi. Üçüzler ama hem görüntü hem karakter olarak çok farklılar. Neşe Erberk Türkiye'de çalışan anne denildiği zaman ilk akla gelen isimlerden. Bitmek bilmeyen enerjisi ve üçüzlerine olan sevgisi onun gücüne güç kattı. Çocuklarının doğumuyla birlikte çocuklara yönelik bir eğitim merkezi açma hayalini gerçekleştirmeyi düşündü. Anaokulu açma hayali zaten lise yıllarından beri aklındaydı. Yıllar önce iş hayatına atılmak istediğinde ajans mı kursam yoksa anaokulu mu diye ikileme düşmüştü. Fakat o dönem anaokulu açmak için çok tecrübesiz olduğunu düşünüyordu. Üçüzleri olunca işler değişti. Çünkü gezdiği okulları beğenmemişti. Bunu kendisinin yapması gerektiğine inanarak çıktı bu yola. Bu doğrultuda araştırmalar yaparak çocukların yeteneklerini ve ilgi alanlarını keşfedebilecekleri bir merkez oluşturma kararı aldı. Eylül 2002 tarihinde Türkiye'nin ilk yetenek geliştirme programı ile hedeflediği 1,5-6 yaş aralığındaki çocuklar için bir anaokulu kurdu. Bu okul Neşe Erberk Anaokulları olarak bilinir. Sabah gazetesine röportaj veren Erberk, mankenlikten iş kadınlığına nasıl geçtiğini şöyle anlatmıştı. Üniversite 2. sınıfta iş kadını olacağıma karar vermiştim. Tabii ki mankenlik bana çok güzel bir vizyon açtı. Dünyayı gördüm, İnsanları tanıdım. Mankenlikten sonra kurduğum ajansta insanları tanımam da çok fayda sağladı. Personelle çalışmayı, strateji geliştirmeyi ve yaratıcılığımı geliştirmeyi öğrendim. Ben hep bir şeyler yaratmayı seven bir insanım. Meraklıyım, ruhum da çocuk gibi. Mankenliği tam üst noktada bıraktım ve ben bırakıp anaokulu işletmeciliğine geçtikten sonra mankenlik sektörü aşağıya indi. Tanrı bana güzel bir ışık göndermiş dedim ve ben de bunu fark edip sevdiğim bir tarafa yöneldim. Çok mutluyum. Çocuklar gerçekten güzel bir enerji veriyor. Bugün İstanbul'da Etiler Merkez, Balmumcu, Kemerburgaz, Florya, Halkalı, Bahçeşehir, Beylikdüzü, Ataşehir ve Çekmeköy'de şubeleri var. Ayrıca İstanbul dışında Çorlu, Tekirdağ, İzmit, Ankara, Eskişehir, İzmir, Aydın, Denizli, Trabzon gibi çeşitli illerde 42 şubesi ve 3500 öğrencisi olduğu biliniyor. Onların en büyük farkı ise rotasyon. Onun kurumlarında 3-4-5 yaş derslikleri şeklinde klasik anaokulu derslikleri gibi değil de kavram derslikleri var. İngilizce, sanat, çok amaçlı salon, fen, teknoloji, matematik gibi sınıflar. Oyun odası da var. Onlar her şeyi çocuklara oyunla öğretiyorlar. Çocuk 30 dakikada bir rotasyonla sınıf değiştiriyor. Bütün gün bir derslikte olmuyor. Tüm derslikleri dolaşıyor ve çok eğleniyor. Çocukların 1-2 ay gözlemledikten sonra hangi alanlara ilgi ve yetenekleri varsa haftada bir gün o konuyla ilgili ekstra bir yetenek geliştirme saati uygulanıyor. Anaokullarına kendini adadıktan sonra ajansını kardeşine devretti. Türkiye'de girişimci kadın olmak elbette ki zor. Sabah'a verdiği röportajda bu konuyla ilgili çok zor. Karşınıza her türlü engelleme çıkıyor ama kararlı ve sabırlı olduğunuzda onu bir engel değil tümsek diye düşünerek devam ediyorsunuz. Savaşçıyım ve kızlarıma da bunu öğretmeye çalışıyorum. Onların da ileride iş kadını olmasını istiyorum. Ünvanım var diye kolay yolu seçebilirdim. Beyaz atlı prensi bulup atlar, yatlar, katlar elde edebilirdim. Bu bana çok kolaya kaçmak gibi geliyor ifadelerini kullanmıştı. 2012 senesinde bir çamaşır deterjanının reklamında oynadı. 2016 senesinde Miami'ye yerleştiği ve yılda birkaç kez Türkiye'de bulunan 42 anaokulunu ziyaret ettiği biliniyor. 2022 Miss Turkey 8 numarada yarışan ve yarışmada 3. olan Selin Erberk Gurdikyan 1.78 boyunda. Selin Erberk, Florida Üniversitesi'nde tıp fakültesinde okudu ve bilindiği üzere Neşe Erberk'in üçüzlerinden biri. Milliyet Pazar'dan Ceyda Ulukaya'ya verdiği röportajda yarışmaya katılmaya nasıl karar verdiniz, annenizin teşviki oldu mu sorusunu şöyle yanıtlamıştı. Annem hiçbir zaman kızlarım Miss Türkiye'ye gitsin, Ya da sizin de taç takmanızı istiyorum diyen bir kadın olmadı. Sadece bu konuda değil, hayatımızın hiçbir alanında şöyle yapın demedi. Aksine hayattaki amaçlarınızı, tutkularınızı kendiniz keşfedin diyen bir anne oldu. Sonrasında da bizi destekledi tabii ki. Burada da aynı şekilde oldu. Pandemi sürecinde benim de herkes gibi kendi hayallerimi çok fazla düşünme fırsatım oldu. 5 yıldır ABD'de yaşıyorum. Orada bazı sosyal sorumluluk projelerine katılma şansım oldu. Bunlardan çok keyif aldım. Ama asıl istediğim ülkeme de dokunabilmek, günün sonunda Türkiye'ye dönüp bir şeyler yapmak. Annemin Miss Türkiye unvanına sahip olmasının kariyerine nasıl bir etkisi olduğunu biliyorum ve bunu kendim için de istedim açıkçası. Bu süreçte Neşe Erberk de kızını destekledi elbette ve ona kampa girmeden önce küçük tüyolar verdi. Aynı röportajda Neşe Erberk şunları söylemişti. Madem katılıyorsun, o zaman şimdi konuşalım dedim. Kendine ve duruşuna dikkat etmelisin. Giyimin, makyajın, hep bakımlı olmalısın dedim. Çünkü güzel kadın demek aslında bakımlı kadın demek. Baktığında bütün yarışmacılar güzel, her kadın güzel. Ama sadece görüntü değil ki bu. Konuşma, davranış, hal, tavır, samimiyet. Kendini ve vasıflarını saklama, göster dedim. Çünkü mütevazılığından bazen kendini saklar biliyorum. Bu tür minik tüyolarım oldu. Kızlarından biri tıp, diğeri psikoloji, bir diğeri işletme okudu. Mayıs 2024'te Neşe Erberk'in Ayk Gurdikyan'la evliliğinden dünyaya gelen kızı Alin üniversiteyi bitirdi. Kızını bu gururlu gününde yalnız bırakmayan Neşe Erberk fotoğrafları sosyal medya hesabında paylaştı. Alin'im mezun oldu. Psikoloji bölümünü yüksek başarıyla bitirdi ve şimdi de master programı için yeni dönemde hazırlık yapıyor. Babası Ayk ve kardeşi Lara ile bu gurur anını keyifle paylaşırken gözlerim buğuluydu ifadelerini kullandı. Biz de Neşe Erberk'e hayatının geri kalanında ailesiyle birlikte sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yaşam diliyoruz.